Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere beyaz lake mobilyalardaki lekelerden nasıl kurtulursunuz, çiziklerden nasıl kurtulursunuz bunları göstereceğim. Evimin girişinde böyle bir ayakkabılığım var ve en çok buradaki mobilyam çiziliyor. Ben de size buradaki lake mobilyamdaki çizikleri ilk başta göstereceğim. Daha sonra sadece herkesin evinde bulunan tek bir yöntemle nasıl temizliyorum ve o lekelerden nasıl kurtuluyorum bunu hep beraber görmüş olacaksınız. İlk başta sizlere oluşan lekeler ve çizikleri göstereyim. Umarım net görünüyordur. Bakın. Bazen ojeleri de ister istemez tırnaklarımız değdiğinde bile oje çizikleri oluyor, renkleri oluyor. Görüyor musunuz alttaki çiziği bilmiyorum ama gayet derin bir çizik olmuş, leke olmuş orası. Önceki hali bu şekilde, bakın. Daha net görürsünüz. İyice çekiyorum yakından. Ben şimdi beyaz leke mobilyamı tek yöntem demiştim. Size açıklıyorum. Onu göstereyim size. Tek malzeme demiştim. Tek malzemem aseton. Yani beyaz leke mobilyamı asetonla temizleyeceğim. Aseton üzerindeki bulunan çizikleri, lekeleri, ondan sonra böyle boya lekesiymiş gibi görünüyor. Halbuki eşyaların sürttüğü yerlerde çizikler oluşuyor. Onların hepsini tamamen çıkartıyor. Sadece aseton kullanacağım malzeme olarak. Bir de böyle pamuğum var. Pamukla beraber sileceğim. Şimdi silmeye başlıyorum. Asetonumu pamuğun üzerine bir miktar sıkıyorum. Şimdi bu gördüğünüz lekelerden kurtulacağım. Yani eğer çok derin çizilmemişse hepsinden kurtulursunuz benim gibi. Buradakiler derin olduğu için gitmedi ama boya gibi olan lekelerin hepsinden tamamen kurtuldum. Bakın sonuç bu şekilde. Şimdi bunların hepsini de çıkaracağım. Yani hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bakar mısınız? Bu çiziklerin hepsinden böylece kurtuluyorum.
Çok kolay bir şekilde çıkıyor böylece. Yalnız bu işlemi yaptıktan sonra lütfen bir bezi ıslatın, sıkın, o şekilde duru temiz bir suyla silin. Yoksa asetonun kalıntıları gitmeyecektir. Görüyor musunuz? Tüm çizikler gidiyor. Ne kadar net gözüküyor bilmiyorum kamerada ama bu işlemi mobilyamın tüm kısmına uygulayacağım. Henüz durulamadım bezle. Bakın şu an asetona silmiş olduğum hali. Ne bir çizik kaldı ne bir boya lekesi kaldı. Hiçbir şey kalmadı. Benim gibi eğer böyle beyaz lake dolaplara sahipseniz siz de asetonu mutlaka deneyin. Masaların ve sehpaların ayaklarındaki oluşan çiziklerde de gerçekten çok etkili. Bunları da size göstereceğim. Daha öncesinde ilk başta bu dolabımı temiz bir suyla durulayacağım. Bezimi ıslattım. Temiz bir bezle duruluyorum. Asetonun o tüm kalıntıları çıkartmamız gerekiyor.
Koltuk ayaklarında oluşan çizikleri makine yaparken oluştuğu için bayağı çizik oluşuyor. Bunları da aynı yöntemle temizleyebilirsiniz. Pamuğumu, asetonumu sildim. Şimdi koltuk ayaklarını da aynı şekilde siliyorum. Çok basit bir şekilde hepsi tertemiz oluyor. Yani az bir şey bastırmanız yeterli. Gördüğünüz gibi hemen çizikler gidiyor. Beyaz mobilyaların derdi bu. Herkesin bildiği gibi. Ama asetonla gerçekten gayet güzel bir şekilde temizleniyor. Zahmetsiz bir şekilde temizlik yapmanın keyfini çıkarın siz de. Diğer koltuğumun ayaklarını silmeye geçiyorum. Yine asetonumdan biraz pamuğumun üzerine döktüm. Koltuğumun ayağını iyice temizlemeye başlıyorum. Elektrikli süpürgeyle makine yaparken ister istemez çarpıyoruz ve eşyalara zarar veriyoruz. Bu elimizde olmasa da maalesef gerçekleşiyor. Ama bakın gördüğünüz gibi birkaç saniye içerisinde aseton tüm çizikleri geçiriyor.
Tüm mobilyamı sildim. Tertemiz oldu. Beyaz lake mobilyalardan nasıl çiziklerden arındırırsınız, oje lekelerini nasıl çıkartırsınız, çizikleri, sürtünmelerle oluşan karartıları nasıl götürürsünüz? Bu şekilde size göstermeye çalıştım. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz de videodan keyif alarak izlemişsinizdir. Videolarımın devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.